Bir arkadaşımız çıktı. Yani bugün en üzdüğüm, üzüldüğüm şey parmak sallama veya vesaire gibi veya Yunus yüzünüzü, Yavuz yüzünüzü vesaire taraftara gösteriyorsunuz, dışarıya gösteremiyorsunuz gibi külliyen katılmadığım bazı iddialar. Yok efendim Sevilla'da parmak sallamışını etmişim. üç saniyelik, on saniyelik videolardan öncesini arkasını bilmeden bu yorumları yapmanız beni ziyadesiyle üzmüştür. Çünkü ben taraftarın içinde olan, sosyal medyaya hak ne kadar hakaret görürsem göreyim, işler ne kadar gergin olursa olsun, yok aleyhte tezahürat olacak, yok istifa söylemi olacak diye maç bitene kadar sahadan son futbolcumuza ayırana kadar içeri kaçmayan, taraftardan uzak olmayan, sokağa çıktığım zaman da taraftarın içinde olan bir insanım. İki tane, üç tane olumsuz örneğiniz varsa yüzlerce, binlercedir ben size olumlu örnek verebilirim. Ama tabii iyi haber haber değildir, kötü haber haberdir. Dolayısıyla sosyal medyanın da pompalamasıyla sadece burada değil bir sürü konuda belki birazdan geliriz. Bundan sizlerin, bazı arkadaşların bu yorumları yapmasına sebebiyet vermektedir. Büyük resmin görülmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz ekonomik şartlardan bahsettim. Şimdi gelelim genel bir bakışa futbola girmeden önce. Hani burada bana kızıyorsunuz ya, dişinizi bize gösteriyorsunuz mealinde, başkalarını göstermiyorsunuz diye. Siz kime dişinizi gösteriyorsunuz Fenerbahçe menfaatleri çerçevesinde? Fenerbahçe'nin eski başkanları, eski yöneticileri, kamuoyunda söz sahibi, yer edinmiş kanaat önderleri, gazeteciler, birkaçı hariç. Zaten sesini çıkaran içinden oluyor. Eski futbolcular, sporcular. Şimdi genel bir inşallah konuşmam sonunda bu camianın en büyük rakibinin kendisi olduğunu, bu camianın en büyük zarar verenin de kendimiz bizler olduğunu bir şekilde kanaatine varırsınız. Fenerbahçe Spor Kulübü yedi sene yani altı sezon içinde üç defa şampiyonluğu son maçta kaybetmiştir. İkisi de burada olmak, yani kendi stadımızda. iki bin altı yılında oynanan Denizli maçı, kurgulanan maç, kurgulanan lig. Bugün, bugünün dünyasında Nerede oynanırsa oynansın o maç bitirilmezdi. Dünyada bir takım söyleyin. altı senede şampiyonu üç kere son maçta kaybetmiş. üç Temmuz, daha evvel de söyledim. Dünyada kaç kulüp var ki ülkesini devletine hedef almış bir terör örgütü tarafından saldırılmış? iki bin on iki, on iki Mayıs iki bin on iki. Yine son maç, şampiyonluk gidiyor. Maç öncesi, maç sonu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kolluk güçleri Fenerbahçe taraftarına hedef alıyor. Daha maç başlamadan. Biber gazı vesaire hepsini biliyorsunuz. dört Nisan iki bin on beş. Otobüsümüzün kurşunlanması. Dünya spor tarihinin direkten döndüğü bir gündür. Sadece Türkiye'nin değil. Dünyada kaç kulüp bir deplasmanda havaalanına giderken ölümle burun buruna kalmıştır? Ama daha da ayıbı bunun bugüne kadar ortaya çıkarılmamasıdır. Allah Türkiye Futbol Federasyonu bir daha saldırı, saldırı düzenlendiğini göstermesin ama ertesi gün yaka paça yakalandılar. Burada bu işi kimin yaptığı bütün dosyada var. Kaçınız çıktınız bunun mücadelesini verdiniz bir bayan avukat arkadaşımızın konuştuğu gibi. Niye devlet bu kadar rahat bu konunun dibine inmeme konusunda? Çünkü reaksiyon yok Fenerbahçe camiasında. Arkadaşlar rica ediyorum, ben sizleri dinledim. Faili meçhul olarak bu konunun kalması bizim ayıbımız değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayıbıdır. Son olarak Kayserispor yeni. Kayserispor deplasmanında taraftar yasağı yedik. Hepiniz gördünüz neler olduğunu. Birkaç gün önce kendi stadımızda, stadımızın belli bölümünde, siz lütfen dinleyin, biz sizi dinledik. Siz de o saygıyı gösterin. Arzu ediyorsunuz gelin burada görüşlerinizi iletin.
Kayserispor deplasmanı. Ondan önceki maç yanılmıyorsam Kasımpaşa'ydı. Stadımızda belli siyasi sloganlar atıldı. Ertesi gün Beşiktaş maçında aynı şeyler yaşandı. Transfer, deplasman yasağı sadece Fenerbahçe'ye geldi. O konuyla ilgili görüşlerimi de sizlerle paylaşmıştım video, e, Fenerbahçe T V'de. Niye sadece Fenerbahçe'ye geldi? Niye Fenerbahçe Kayseri deplasmana taraftar giderse ülke çapında kaos yaratılacak diye resmi evrağı mahkeme evraklarına girdi? Ne yaptık? Ne yapabildik? Stadımızın bedelsiz devri. Stadımızın bedelsiz devri kendimizin yaptığı stadın bedelsiz devri. Niye başvurduk? Çünkü benzer şey başka kulüplere de yapılmıştı. Kendi yaptığımız stadın yılda on beş milyon lira kira ödediğimiz metrekaresi üç yüz seksen beş liraya gelirken ana rakiplerimizden birinin stad kirası üç nokta üç lira iken bu başvuru yaptığımız zaman cevap dahi alamadık. yirmi sekiz şampiyonluk başvurusu. Geldiğimiz günden beri üstünde çalışıyoruz. altı Mart iki bin yirmi birde başvurular yapılmış. O süre içinde altı defa mektup, yeni dilekçe, toplantı talepleri. Aradan iki sene üç ay geçmiş. Biz sahaya beş yıldızla çıkınca konu oluyor. O beş yıldızla çıkmamızın sebebi kurallara isyan etmek değil. Bu işin olumlu veya olumsuzca bir şekilde çözüme gitmemesine olan tepkimizdir. Kenan Evren Lisesi iki bin iki yılı ilk protokol yapılıyor. on bir Kasım iki bin iki yılı. iki bin dokuzda bir daha protokol yapılıyor. üç okul, bir spor salonu. on altı Temmuz iki bin üç yılında devletimizin, ilgili bakanlığımızın bizden talep ettiği şekilde devrediliyor. yedi sene, yani on dört Ekim iki bin yirmi yılına kadar on iki milyon dolar harcanmış olmasına rağmen okulumuzu anca devralabiliyoruz. Türkiye'nin ekonomik şartları çok daha iyiyken belki hemen o zamanlar alsaydık bugün bambaşka bir şey konuşuyor olurduk. Şimdi niye bunlar hep Fenerbahçe oluyor? Gelelim sahadaki hakem konularına. Sadece bizim dönem değil, bizden önce de. Niye Futbolun paydaşlarının aylarca, yıllarca konuştuğu, unutamadığı, fahiş hataların olduğu, direkt müsabaka sonuçlarını sezon sonunda da şampiyonlukları etki hatalar niye hiç Fenerbahçe'nin lehine olmuyor? Aksine niye Fenerbahçe'nin aleyhine oluyor? Tamam, bunları bir düşünün. Bu ne Aziz Yıldırım, ne Ali Koç, ne bundan sonra gelecek başkanlar. Düşünün Fenerbahçeliler. Siz bütün bu saydıklarımı bugünün yönetimine mal ediyorsanız o zaman diyecek bir şeyim yok. Bu hepimizi ilgilendiren bir konudur. Ve buraya çıkan insanlar, buraya çıkan insanlar buna değinmişlerdir. Biz başarı istiyorsak yönetimde, Yüksek Divan Kurulu'nda, teknik kadronun başında, takımda, diğer branşlarda kim olursa olsun artık bizim silkelenip Fenerbahçe'nin haklarını hep beraber koruyama, korumazsak koruyamayacağımıza vakıf olmalıyız. Sen koruyacaksın diye bir şey yok. Tamam.